Yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Hearts of Iron serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi söyleyeceğim iki şey var. İlki, normalde ben bu videoyu yine oynamıştım ama bir sorun oldu. O yüzden bugün biraz kısa kesmeye çalışacağım. Bayağı yoruldum. Zaten yor- yayın yaptığım bir gündü. Bayağı başım ağrıyordu. Bir de üstüne böyle bir sorun olunca daha da fazla uzatamayacağım. Çünkü biliyorsunuz bu işin editi de var. O yüzden biraz daha kısa keseceğiz ama şöyle söyleyeyim. Eğer oynadığım zamanki gibi bir bölüm olursa arkadaşlar muhteşem bir aksiyon bizi bekliyor. Olabilecek üç senaryo var. Üçü de birbirinden eğlenceli bence. İlki, Amerika paket yiyip yok olabilir burada. Yani ki onu bekliyorum. Bayağı az sayıda asker var. Almanlar buraya bastırmaya geliyor. Bizim tarafımızdan askeri azaltmışlardı. Tanklarla beraber burayı dövecekler bence. İkincisi şu olabilir. Belçika müttefiklere yakın bir ülke. Yani bayağı bizim tarafımıza çekilmiş. Am- Amerikalılara yardım etmek için savaşa katılabilir ve belki, çok düşük bir ihtimal ama Amerikalıları yok olmaktan kurtarabilir. Ya da şu olabilir. Üçüncü senaryo bu da. Amerikalılar buraya daha fazla asker getirirler. Ancak Belçika saldırı yer veya Almanlar buradan gelip bütün bu birlikleri paketler. Hangisinin benim videomda olduğunu söylemeyeceğim ama üçü de bir ihtimal. O yüzden üçünü de bekleyeceğiz. Bu arada bizim şurada anında saldırı almaya başladık. Şöyle yapalım arkadaşlar. İnsan gücümüz yok. O yüzden tank tümenlerinin ikisini iptal edeyim. Hatta üçünü iptal edeyim. Piyade tümenlerini şimdilik iptal etmeyelim ama biz buralara fort çekelim. Çünkü oynadığım kısımda şu bölge, şu bölge ve şuralar bayağı saldırı almıştı. Saldırıları savuşturabildik. Ama o bölümlerin sonunda fort yapmıştık. O yüzden aynı şekilde şimdi de fort yapalım. Zaten şöyle bir şey var. İnsan yap üretemediğimiz için, daha doğrusu yapamadığımız için diyeyim. Ee, şey yok. Asker yapma gibi bir ihtimalimiz çok fazla yok. En fazla bir iki tümen. Burası neyse on yapalım burayı da. Şuraya biraz destek lazım. yedi kalmış. Yıl ilerledikçe fortların anlamı daha da fazla düşmeye başlıyor. O yüzden dokuz onda tutmamız lazım her yere. Bir de şu uçak savarları eklememiz lazım. Sen kal şimdilik. Böyle dursun bakalım. Biz aksiyonun olduğu kısma doğru dönelim. Evet. Amerikalılar dayak yemeye başladı.
Yok, buradan kurtaramazlar. Amerikalılar gidecek burada. Ama şöyle bir şey var. Bakın geçiş izni vermişler. Belçika Amerika'ya. Eğer birazcık zeki olurlarsa askerlerini Belçika'da kurtarabilirler. Yani askerlerini buradan çekip buraya götürmesi lazım. Ve tabii ki öyle bir şey olmadı. Hatta buradan kaçıyor. Paket yiyecekler büyük ihtimal. Geçmiş olsun. Benim oynadığım kısımda ne olduğunu söyleyeyim arkadaşlar. Askerlerin bir kısmını Belçika'ya kaçırabilmişti. Bakın mesela şu anda iki tümen kaçırmış. Normalde bir on on iki tümen falan kaçırabilmişti. Bu sefer onu yapamadı. Bu da demektir ki çok daha kötü günler Amerika'yı bekliyor. Çünkü bunların dışında asker arkadaşları yok. Ha, bir de şöyle bir şey yapmıştım. Burada da yapalım. Şimdi arkadaşlar Sovyetler buradan geçemiyor. Neden geçemiyor biliyor musunuz? Geçen bölümde söylediğim şey doğruymuş. Bir test ettim. Bizim buraya geçtiği anda bizim toprağımıza giriyor ve bizim toprağımıza geçiş izni olmadığı için askerleri organizasyon almıyor, savaşı kaybediyorlar. Yani bu döngüde sürekli olarak Sovyetler takılı durumda. Bunu nasıl bozarız diye düşündüm ve Romanya'ya savaş açtım. Romanya'da bütün herkese savaş açtı. Yani savaşa katıldı. Ama Sovyetlere karşı savaş açmadı. Eğer Sovyetler de Romanya'ya karşı savaş açmazsa bu taktik bir işe yaramıyor. Sovyetler Romanya'ya karşı savaş açarsa ne oluyor peki? O zaman bir, Romanya'dan rahat rahat geçebiliyor kendi toprağı olduğu için. İki, bu Macaristan'ı vesaire düşürme ihtimalimiz oluyor. Ki dua edelim bu sefer savaş açsın. Bakayım şöyle bir. Evet, açmadı. Romanya, pardon Sovyetler, senin açma niyetin var mı? Senin de yok. Süper. Süper. Yine aynı şey oldu. En azından o cephede. Şimdi piyade tümenlerinden birini ürettik arkadaşlar. İkincisini iptal edeceğim. Bu insan gücü bize lazım. Gördüğünüz gibi on altı açığımız var. Asker üretmemeye çalışacağız ama belki şöyle şeyler yapabiliriz. Oo, bu arada bayağı ağır saldırı aldı burası. dört puan. Şu denizciyi ben buraya göndereyim.
Şunlardan üretebiliriz belki. Bunlar isyan çıkartmamızı sağlıyor. Bu işe yarayabilir. Bir de şu taktiği yapabiliyorsunuz. Mesela isyancı çıkartıp isyancıların asker çıkarmasını sağlama özelliğiniz var. Yani mesela buraya da isyancı ayarlıyorsunuz. Sonra isyan çıkar diyorsunuz. Bir tümen çıkarıyor. O tümeni silip insan gücü alabiliyorsunuz. Çok az bir şey veriyor. Ama aşırı insan gücüne ihtiyacınız olduğu zaman yapabileceğiniz bir taktik. Biz büyük ihtimal yapmayız. Seçimi geç kardeşim. Şu an seçim önemli değil. Ama gerekirse aklımızda olsun. İngiltere Arapları aldı. İngiltere şu anda cidden derdin Araplar mıydı yani? Bu arada arkadaşlar kendimizi şeydeymiş gibi hissediyorum. Bir şey zombi filmlerinde olur ya, insanlar kurtulmak için duvarlar çekerler, duvarların arkasında yaşarlar böyle tel örgüler falan. Etrafında zombiler kaplıdır. Her yerde böyle duvarlara çıkmaya çalışırlar. Şu anki sahnemiz tamamen o, biliyor musunuz? Şurayı o duvar gibi düşünün. Adamlar duvara her gün saldırıyorlar böyle tırmıklar atarak. Sovyetler Great Patriotic War'ı ilan ettiler ama bakayım Romanya ile savaşa girdin mi artık? Onu ilan ettiğine göre bir şey değişmiştir diye düşünüyorum da. Yo. Oğlum sen Romanya'dan Besarabya'yı alacağım diye o dünyayı karıştırmadın mı normalde? O kadar anlaşmalar imzalamadın mı? Neden bize gelince böyle yapıyorsun ya? Leningrad mı düştü? Oha! Arkadaşlar bu da geçen bölümde olmayan bir şeydi. Almanlar yarıp gitmiş ya lan. Sovyetler sen nasıl kaybediyorsun bin dokuz yüz kırk beşte? Şimdiye senin deli gibi askerin olması lazım elinde. Amerika çabuk gelmezse bitti burası. Bakalım arkadaşlar, iki ay bekleyeceğim. iki ay içerisinde Amerikan çıkartması gelmezse bu Doğu cephesini şu son durumuyla bitiririz. Amerikan çıkartması gelirse bir durum değerlendirmesi yapmamız lazım. İlerleyebilirler mi? Ne kadar askerleri var? Bu arada bizim fortlarımız bitti, o yüzden böyle rahatım. Normalde bayağı başında bekliyordum da seviye dokuza getirdik çoğu yeri artık.
Derken Amerikan çıkartması geldi. Amerikalılar kaç tümen getirdiniz? yedi, on üç, on beş, on altı, on yedi. Büyük ihtimal yani yirmi beş yirmi altı tümenleri var. Çoğu da ağır tank ve mekanize. Yani cidden işe yarayacak bir tank çıkartmayla geldiler. Çok güzel, hızlı bir şekilde ilerliyorsunuz da. Paket bile attınız. Helal olsun lan. Almanlar gelmeden önce ne kadar zarar, zarar verebilirsiniz diyecektim. Almanlar yok. Büyük ihtimal Sovyet cephesine çok fazla odaklandılar. Evet, güzel gidiyor ama yani Almanya'yı bitirmek için yeterli sayı değil. Kaliteli birlikler paket yapmak için yarar. Hani birkaç tane savaşı kazanmak için yarar ama bunlarla Almanya'yı bitiremezler. Çünkü Alman askerleri eninde sonunda geri dönecek. Romenler tutmaya çalışıyor şu anda. Şu kısmı kapatabilirlerse burada bayağı bir Alman askeri vardır. Diyecektim ki İtalya aklıma geldi. Zaten buradan geçebiliyor. Boşverin. Bir işe yaramaz. Amerika biraz daha asker getir buralara ya. Böyle bırakma bak bu kadar ilerlemişken. İtalyanlar geldi itmeye. Ama Sovyetler biraz kendini toparlayabilmiş bari. Ama Amerikalılar bunlarla yenemez. Neyse arkadaşlar, burada da duralım. Gelecek bölüme kalsın bundan sonra ne olacağı. Yani şu anki durum iç açıcı değil. Yani bu birlikler savaşırlar uzun süre ama Berlin'e gitmeleri ya da Almanya'yı düşürmeleri mümkün değil. Yeterince sayıları yok. Ya buraya daha fazla asker getirecekler ya da yine bu çıkartma da yok olacak ve biz ebediyen bu zombi çevresinde kalacağız. Oyun kaç yılına kadar devam ediyordu? kırk dokuza kadar devam ediyordu galiba. En son tarihte mihverler kazandı diyene kadar devam edeceğiz. Ondan şüpheniz olmasın. Sizin bir yorumunuz varsa yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ayrıca şu anda ismini görmüş olduğunuz kanalımızdaki videoların oluşturulmasına destek sağlayan üyelerimize teşekkür ederim. İsterseniz siz de videoyu beğenerek ya da yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.